31. soruda bizden <clears throat> kenarları trigonometrik olarak yazmamızı bekliyor. AD'nin 1 olduğu verilmiş. Bu bir dik yamuk denmiş. Evet, diklikler yazılmış burada. İşte AB ile BC birbirine dik. DC ile yine BC birbirine dik. Burada bir diklik daha var. Şimdi ben burada kenarları trigonometrik olarak yazabilirim. Nasıl yazabilirim? Mesela şuraya x desem. Alfa'da komşu ve hipotenüs var. Yani burada yazılanlar x bölü 1. Burada hepsini teker teker yazıp sileceğim sonradan. Ne eşittir? Kosinüs alfa, yani komşu bölü hipotenüs. O zaman x'i sildim. Buraya kosinüs alfa yazdım. Ben buraya y dersem de y bölü 1'imiz sinüs alfa olacak. Yani y'ye eşit. Demek ki burası da sinüs alfa eşitmiş. Şimdi bizden ne istiyor? EC eksi BE. Yani benim burayı da burayı da bu oranlarla trigonometrik olarak yazabilmem lazım. Önce alfa beta'yı taşıyabilir miyiz? Bakalım. Şimdi şuraya teta diyelim. Buraya da ne diyelim? Şöyle bir gama yazdık. Şimdi bu ikisinin toplamı 90 olduğu için ben buraya bir beta yazabilirim. Yani şu an beta'yı yazdık. O halde ben BE'yi sin alfa ve beta'nın bir trigonometri şeklinde yazabilirim. Buraya aslında gerek yok. Şurayı kullanarak şimdi bakın şuraya A diyelim. A bölü, bakın A ve kos alfa var. Yani beta için karşı ve hipotenüs var. A bölü kosinüs alfa eşittir karşı bölü hipotenüsten dolayı sinüs beta. O zaman A dediğimiz yer sinüs beta çarpı kosinüs alfa olacaktır. Bunu sildik. Şu okları da silelim. Şimdi B kaldı. Bu sefer B komşusu ve sinüs alfa tarafı yine hipotenüs olmasından dolayı. Şuraya B dersem B bölü sinüs alfa komşu bölü hipotenüsten kosinüs beta eşit. Yani B dediğimiz yer sinüs alfa'yı karşıya atarsak kosinüs beta çarpı sinüs alfa. Şimdi istenilen ne? EC eksi BE. Şimdi EC'miz sin beta çarpı kosinüs alfa eksi kos beta çarpı sinüs alfa. Burası nedir? Sin kos sin kos şekline gittiğine göre bir sinüs açılımı. Sinüsün arası eksi olduğu için fark açılımı. Başta sinüste beta yazdığı için sinüs beta eksi alfanın açılımını yani C şıkkını bulmuş oluruz.